Normal bench var.
Arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Videonun başında çok fazla konuşamadım. Aynı şekilde videonun ortasında da çok fazla konuşamadım. İlk önce her şeyi çok kısaca özetleyip durumu ve diğer her şeyi anlatayım. Öncelikle niye böyle duruyorsun, kasıyorsun diyebilirsiniz. Bilerek böyle duruyorum. Eğer böyle durursam yüzümün yarısı gözükmüyor ki ışık sıkıntımız var birazcık. Maksimum ışık bu şu an odadaki. Evet, bu oda ne diye soran olursa şu an Kıbrıs'a geldim üniversite için. Kıbrıs'tayım. Odada 4 kişi kalıyoruz. Odanın hali bir tık kötü. Ama ben hemen bir şöyle check-up yapayım isterseniz. Burası masa bile sayılmaz ama öylesine kurduk. Evet. Yani odanın ne kadar küçük olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Balkonumuz var. Devam ediyorum. Evet, niye böyle durduğumu anlamışsınızdır dediğim gibi. Arkadaşlar, ışığı ayarlamaya çalışıyorum da o yüzden en iyi pozisyonu arıyorum. Çünkü hiç gözükmüyorum yoksa. Öncelikle antrenmanlara bugün yeniden başladım. Yaklaşık 2 belki 3 haftadır antrenman yapamıyorum. Yani düzenli olarak herhangi bir hareket yapmıyorum.
Bugün gene güzel bir push day ile başladık. Yeniden sporumuza aktif olduk. Haftada en az 5 gün gideceğim. Zaten salon 5 gün açık. Okulun kendi salonunda yapıyorum. İçerisi çok kalabalık. Yani video çekerken içeride çok zorlanıyorum. Burada tabii siz <clears throat> izleyeceksiniz hareketleri falan ama ben gene çok zor çektim bu videoları dediğim gibi. Bir de aynı zamanda zamanım da olmuyor. Direkt dersten çıkıp hemen spora gidiyorum. Sporumu yapıyorum. Otobüs falan filan sorunları var. Çok fazla şey var. Bunların hepsini detaylıca videodan videoya anlatacağım. Öncelikle şu an videolar çok vlog tarzı olmayabilir belki. Çünkü çok şu an sıkışık ilerleyecek. Ama en azından yemeklerimi falan göstermeye çalışıyorum. Çoktan kahvaltıyı kahvaltı zamanında koymuşumdur. Akşam yemeğinde zaten daha demin yedim. Onu da koymuşumdur. Onun dışında diyeceğim pek bir şey var mı? Videolar devam edecek. Kesin. Belki video tarzlarını birazcık değiştirebilirim ilerleyen zamanlarda. Daha çok vlog'a dönebiliriz. Yani vlog tarzı ilerleyip tabii sporumuz da olur. O da olur, bu da olur ama yani değişebilir. İlk kez geldiyseniz kanala, ki uzun bir zamandır video atmıyorum, büyük ihtimal keşfete düşmez. Düşerse de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Önceki videolara zaten bir bakabilirsiniz. En son 250 abone hedefimiz vardı. Yükselemedik pek çünkü video atamıyordum dediğim gibi. Yani bu video çok uzun olmayacak. Çünkü bu birazcık daha bilgilendirici bir video olsun diye hazırladım. Zaten antrenmanı falan filan da çektim. Oldukça bence idare eder bir video oldu bu şartlara rağmen. O zaman biz klasik ilk önce antrenman hakkında bir konuşayım. İlk önce incline bench press yaptım ve ardından pec deck fly yaptım. İkisinde bir set ısınma artı ikişer set yüksek ağırlık yaptım. Zaten hareketleri de videoya koydum gördüğünüz gibi. Ondan sonra omuz yaptım. Omuzda Smith Machine Overhead Press yapıyordum. Fakat Smith Machine Overhead Press yapabileceğim bir güzel bir konum bulamadım. Belki ileride bulabilirsem yaparım. Ama dediğim gibi zaten hem kalabalıktı hem de makineyi falan ayarlamaktır, sehpayı taşımaktır gibi birkaç sıkıntı vardı. Ya böyle dediğime bakmayın. Çok basit şeyler gibi gözüküyor ama yapamadım yani kısacası. Onun yerine zaten omuz makinesi yaptık. Yani gene ön omuza vuruyor. Hiçbir farkı yok. Devamında lateral raise yapıyoruz. Yan omuz için güzel bir hareket. İki hareketi de bir set ısınma ardından iki set yüksek ağırlık girdik. Göğüs omuz yaptık. Kaldı arka kol. Arka kola geliyoruz. İlk önce triceps push down'umu kesinlikle yapıyorum. Bunda direkt yüksek ağırlık girebilirsiniz. 2 set 8-10 tekrar bazında yaparsanız iyi olur.
Devamında da Skull Crushers var. Oldukça verimli bir egzersizdir arka kol için. Bunu da yüksek ağırlık 2 setten 8-10 tekrar bandında yaparsanız oldukça verimli bir antrenman olur. Uzun zamandır video çekmeyince bir garip oldu. Işık en iyi buraya vuruyor diye böyle duruyorum ve kamera açısı da en iyi bu tarzda oluyor diye böyle duruyorum. Bir de ek olarak bu antrenman programının sonuna dips ekledim. 2 set ya da 3 set 8 tekrardan dips yapabilirsiniz. Oldukça güzel bir harekettir. Hem omuz hem arka kol hem de göğüs çalıştığımız günde dips gerçekten bizi genel bir pumpa, yani full body pump'ına sokacaktır. Özellikle çalıştığımız bölgeleri. Erimiş miyiz? Yok, hala erimemişim en azından. Güzel haberler geliyor. Yemek konusunda konuşmak gerekirse, evet, yemek konusunda birazcık zorluk yaşıyoruz. Özellikle aile evinde olmadığımız için hani anne bunu yap, bunu yap diyemiyoruz. Ben de bulduğum ve en iyi şeyleri yiyorum. Gene 4 yumurta yedim sabah tabii ki. 30 gram proteini kaptık, cepledik. Akşam da 2 tane Adana dürüm yedim. Normalde tavuk dürüm yiyordum. Bugün tavuk dürüm yoktu. O yüzden Adana dürüm yedim. Ne kadar protein olduğunu tahmini olarak hesaplarsak, yani gramajına göre değişir. 100 gramda 10 gram olsa en az, 20 gram desek 30-50 olur. Zaten protein tozu aldım. O da 30 gram falan aldım aşağı yukarı proteini. O da 80 etti. Hani evdeki gibi 110'lara 120'lere falan çıkamayız kesinlikle ama en azından sınır bandına yaklaşırsak oldukça iyi olur. Günlük 60 gram protein alsam bile gene kas gelişimi gerçekleşir fakat birazcık daha yavaş gerçekleşir. Ama dediğim gibi 1.6 gram alırsam, yani 100'lere yaklaşırsam benim için daha iyi olur. Sizin için de daha iyi olur. Ekstra olarak söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar sıkışık zamanlarda emek göstermeye çalışıyorum. O yüzden çok bir beklentiniz olmasın video izlerken. Ben gene en iyi performansımı vermeye çalışıyorum. Bu kadar duruma rağmen aşağıdan bir videoyu beğenip bir de kanala abone olursanız gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Dediğim gibi 250 abone hedefimiz vardı. Evet. O zaman video bu kadar. Lafı daha fazla uzatıp canınızı sıkmayayım. Zaten bol bol konuştum. Gene konuşma kısmını aşırı abarttık. Ama hem bilgilendirici hem de spor hakkında konuştuk. Aynı zamanda yediklerim hakkında konuştuk. Normal aslında günlük yaptığım tarzda bir videoydu. Fakat ülke farkı, hayat farkı, yeni durumlar ve benzeri şeyler olduğu için zaten açıkladım. Birazcık daha zordu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.